Enkesitlerden kübaj hesabı için iki tane kesit dosyası oluşturulması gerekir. Program iki kesit dosyası arasında kübajı hesaplar. Örnek uygulama dosyası son alım NCZ dosyasını aktif projeye yükleyelim. Öncelikle NetSurf menüsü altından en kesit işlemlerinden en kesit oluştur işlemine girilir. Güzergah olarak ilk en kesit dosyasındaki güzergah gösterilir. Ardından en kesit oluşturma yöntemi seçilir. Oluşturulacak en kesit dosyasının ismi girilir. En kesit aralık değeri girilir. Tamam ile işlem bitirilir. Ardından NetSurf menüsü altından en kesit işlemlerinden en kesitlerden kübaj işlemine girilir. En kesitlerden hacim hesabı penceresinde arazinin ilk halini gösteren kesit dosyası önceki alım en kesitler bölümünde 3 nokta butonu yardımıyla getirilir. Arazinin son alımı ise sonraki alım en kesitler bölümüne aynı yöntem ile getirilir. Ardından kübaj yöntemi seçilir. Eğer kübaj hesabının değerleri ekrana yerleştirilmek isteniyorsa grafik onay kutusu işaretlenmelidir. Hesapla işlemiyle işleme devam edilir. Yapılan kübaj hesabı başka bir işin devamı ise gerekli değerler bu menüye girilir. Tamam ile işleme devam edilir. İşlemin sonucu kübaj hesapları Netcad'in standart rapor editörüne getirilmiştir. Bu dosya sonradan kullanılmak üzere dosyadan sakla işlemi ile CKS uzantılı olarak kaydedilebilir. Hacim hesabı ile alımı yapılan arazinin verilen bir kot değeri üzerinde veya altında kalan hacimleri sorgulanır. Hesaplamalar oluşmuş üçgen prizmalar yardımı ile yapılır. Bu yüzden üçgenler üzerinde yapılacak değişiklikler doğrudan sonuçları etkileyecektir. Bu yöntem ile temel kazı hesaplamaları veya futbol sahasının belirli bir kota indirilmesi için gerekli hafriyat miktarları gibi çeşitli hesaplamalar yapılabilir. Bu işlem için NetSurf menüsündeki hacim hesabı işlemine girilir. Taban kotu penceresinde istenilen kot değeri girilir. Ayrı model oluştur opsiyonu aktif hale getirildiğinde oluşan kazı ve dolgular için ayrı model tabakaları oluşturur. Duruma göre kazı ve dolgu tabakaları açılır. Sınır içinde kazı veya dolgu üçgen modelleri oluşturulur. Taban kotu girildikten sonra tamam ile işleme devam edilir.
Hesaplamanın yapılacağı bölgenin herhangi bir yöntemle seçilmesi istenilir. Eğer daha önceden çoklu doğru ile hesaplama yapılacak alan sınırları belirlenmiş ise F3 seç ile seçilebilir veya F2 çevir işlemi ile ekranda bir alan çevrilebilir. Fare sağ tuşu ile bölge gösterimi tamamlanır. Hacim raporu penceresi ekrana gelir. Bu pencerede hesaplanan kazı, dolgu hacimleri ve kazı dolgu alanları bilgileri gelir. Dosyaya yaz kutusu işaretlendiğinde hesaplamalar CKS uzantılı NetCAD rapor dosyası içerisine kaydedilebilir. Alan hesabı işlemi ile münhani alanları hesaplanabilir. Bu işlem için Netsurf menüsünden eğri alanı hesapla işlemine girilir. Ekrana gelen eğri alan penceresinde hesaplama sırasında herhangi bir sınır objesi gösterilmek isteniyor ise baraj bent ile sınırla kutusu işaretlenir. İndirgeme mesafesi girilir. İndirgeme mesafesi hesaplamada kullanılacak kırık objelerinin uzunluk değeridir. Bu değerin minimum tutulması durumunda daha hassas hesaplamalar yapılacaktır. Tamam ile işleme devam edilir. Fare ile ekrandan hesaplanması yapılacak eğri objesi gösterilir. İşlem sonucu eğreni ekrana gelen alan bilgileri penceresinde kod ve alan bilgileri kullanıcıya gösterilir. İstenilirse hesaplama yapılan alan, alanı sakla butonu ile baraj alanı tabakasına saklanabilir.